Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, hepinizin Berat Kandilini, Berat Gecesi'ni tebrik ederim arkadaşlar. Evet, bir milli birlik ve beraberlik günleri içerisinde inşallah Rabbim dualarımızı kabul eder. Borsadan haberlerimiz devam ediyor. Şişecam'dan bir temettü kararı var. Borsada e, önemli şirketlerimizden birisi ve takipçimizin de çok olduğunu bildiğim bir şirket. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Borsa İstanbul biliyorsunuz bugün özellikle Millet e, İttifakı'nın e, kararıyla birlikte Kemal Kılıçdaroğlu e, Cumhurbaşkanı adayı ol, oldu ve yüzde üç nokta kırk beş, yani gündüz saatlerinde de masanın tekrar dağılmadığı ve Meral Akşener'in masaya döndüğü haberiyle birlikte borsa güzel bir e, pozisyona geldi ve günü üç nokta kırk beş yukarıda tamamladı beş bin üç yüz doksan iki puandan ve Kemal Kılıçdaroğlu arkadaşlar biraz önce parlamenter sisteme geçiş sürecinde Millet İttifakı liderleri Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak deyip on iki tane madde, önemli maddeyi yayınladı. Artık on dört Mayıs'ı bekliyoruz. Bundan sonra ne olur? Bugünkü duruma bakılırsa seçim sürecinden borsanın iyi ve karlı bir dönem geçireceği gözüküyor. Evet, Şişecam temettü kararı aldı arkadaşlar. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları Anonim Şirketi otuz bir Mayıs'ta pay başı net sıfır nokta seksen sekiz kuruş temettü dağıtacağını açıkladı. Tam otuz bir Mayıs'ta Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları Anonim Şirketi otuz bir Mayıs'ta pay başı net sıfır nokta seksen sekiz kuruş temettü dağıtacağını KAP'ta açıkladı. Görüyorsunuz arkadaşlar sıfır nokta doksan yedi kuruş brüt. Stopaj oranı yüzde on, sıfır nokta seksen sekiz kuruşa denk geliyor. altıncı ayın X'i iki bin yirmi üç tarihinde ödeme gerçekleşecek. beşinci ayın otuz biri iki bin yirmi üç tarihinde de teklif edilen nakit kar payı hak kullanım tarihi olarak gösteriliyor. Karının baktığınız zaman arkadaşlar yüzde on dördünü dağıtıyor Şişecam. Aynı geçen sene de yüzde on dördünü dağıtmıştı. Ee, peki siz bu temettü miktarı nasıl buldunuz? Beklediğiniz gibi mi? Lütfen açıklamalarda buna değininiz. Ee, ben yani açıkça söylemek gerekirse Şişecam'ın yatırımcısı da olarak da çok büyük bir yatırımlarım yok ama az çok bir Şişecam yatırımcısı da olarak da elli lira bugün yüzde altı nokta yetmiş dokuz değer kazandı ve elli lira bandına çıktı arkadaşlar ve gün içerisinde bugün Şişecam son elli iki haftanın en yüksek değerine çıktı. elli lira on beş kuruşluk şu anki değeriyle bir hissenin sıfır nokta seksen sekiz kuruş gibi bir temettü ödemesi bana biraz komik geliyor. Onu da net bir şekilde söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak lütfen almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Selamlar, saygılar.